Gitmek istiyorum buradan. Gitmek istiyorum.
Dinlen şimdi.
Gitmeliyim.
Uyuman lazım senin. Gel, dinlen şimdi. Sonra düşünürüz.
Bilmiyorsun.
Korkacak bir şey yok.
Çok üşüyorum.
Şunları giy istersen. Acıkmışsındır. Sana çorba kaynattım.
Sevmedin mi?
Sağ ol, güzel olmuş.
Gazinoya geldim ama yoktun.
Murat Bey.
Biliyorum. Gazinocu söyledi. Ona gitmişsin.
Gitmedim.
Beni niye çağırdın ki?
Bilmiyorsun, öyle değil.
Sahiden gelmek istiyordum sana. İki insan gibi.
Anlamıyorsun. İlk gece gelmişti. Görüşmek istedi.
Nalan takma adım demiştin. O kadar yakındın ki.
Haksızlık ediyorsun, zorla götürdü. Üstüme kapıyı kilitlediler. Bağ evinde. Kurtarırsa beni Hasan kurtarır diye düşündüm. İnan. Kaçarken tekrar yakaladı. Dün gece. Hasta o. Beni karısı sanıyor. Dün gece gelinliği giydirdi. Sabiha sanıyor beni. Yerlerde sürükledi. İnsafı kalmamış. Orada. Konakta. Tecavüz etti bana. Sığınacak başka kimsem yok. Sabiha sanıyor. Ölmüş o. O sanıyor.
Üç yıl önceydi. Onu gölden ben çıkardım.